Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Selami abimin kanalında çektiğimiz modda devam ediyoruz.
Evet. Arkadaşlar buraya gelişimiz o kadar ilginç, acayip oldu ki şans eseri geldik bu moda. Onu da merak ediyorsanız sağ üstten benim kanala gidip o videoyu izleyebilirsiniz derken yavru kedi ışınlanmayı buldu. <laughs>
Bir çaldım.
Ve benim kanalda oynadığımızda Wilson yoktu arkadaşlar. Burada Wilson amcamız da var.
Wilson değil onun adı. Dayı.
Dayı.
Ne bakıyorsun dayı dayı.
Gelecek mi?
İnşallah.
Geliyor geliyor geliyor.
Selamünaleyküm.
Aa, bu nasıl selam verme şekli la?
Selamünaleyküm aleyküm selam. Selamünaleyküm aleyküm selam.
Nereye kadar gelebiliyor?
Bilmiyorum.
Ha, oraya kadar. Güzel güzel. Çok da gelmesin.
Hah yavaş dayı.
Ha, yavaş.
Selamünaleyküm aleyküm selam. Dayı nasılsın?
Aha, uçurdu seni.
<gasps> Dayı çok güçlüymüşsün duyduğuma göre. Ama kutudan güçlü olamazsın. Merhaba. Merhaba.
E, yakalayacak seni.
Sarıldım.
Çok mu özlemiştin?
Öptüm.
Uzun süredir görüşmüyordu yavru kedi dayıyla. <laughs>
Ama dayı benim içime girdi. Çaldım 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 çaldım.
Anam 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 anam. <laughs> Yine hırsızlığa devam ediyor ya. Aa, sen arabanın bagajına baksana, kendi arabanın bagajına. Mavi anahtar kesin oradadır. Ama senin araban yok.
Var mı?
<laughs> Araba yok orada da.
Araba mı?
Camdan gir. Camı kır.
Cam kılsam kıl.
Camı atabilseydim belki kırılabilirdi.
Kılsam kıl.
E o zaman mavi anahtara gerek kalmadı değil mi?
Oo dayı. Evet.
Yani camı kırdık.
Aa dürbün dayıyı gözleyeceğim. Ve banyoya girdiği zaman onu basacağım.
Sapık.
Ee, bir dakika. Şurada gözleyeceğim. <laughs> Two hours later. Aha banyoya gidiyor.
E sen boş ver, sen gizemi çözsene yavru kedi. Ya dayı varken gizem çözmek çok zor oluyor ya.
Dayı olmadığında da çok sıkıcı oluyor.
Değil mi? Bir de öyle bir şey var.
Evet.
Kova bul, kova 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 kova. Seri kova, seri kova, seri kova.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa var şurada, şurada şey var. Ee, heh, çiçek sulama aleti.
Ç- bunun adı çiçek sulama aleti değil.
Ne?
Bilmiyorum.
Doluyor mu? Dolmuyor. O nereden geliyordu o ses?
Açıl.
Alttan aç, alttan. Fırının orayı. Aa, açılmıyor. Dayı nasıl bir ocağın var? Bizim eve mi götürelim?
Çaldım yine.
Ama su ağzına kadar doldu mu?
Bilmiyorum.
Tam bizim çeşmede de ne doldurmayı? Çeşmemiz olsaydı hem varmış. Anam!
Ah be.
Daha soğumayacak mı o? Yavruyu çok beklettin ya. <laughs> Buzdolabına atabiliyor musun onu? Var mı öyle bir şey?
Evet.
E girmiyor.
Haydi. Haydi bismillah. Ya kardeş üç saniye dayan. Aha dayanıyor. Allah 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 Allah.
Ama rengi değişti değil mi? Bir kı- şey oldu. Altın rengi oldu sıcaktan.
Gel gel gel. Bir de benim evime gel.
Oğlum nasıl yapacaksın dayı varken?
Yapabildiğim kadar.
Ama sonra elindeki su soğuyacak. E gelmiyor. Gelmiyor. Dayı gelmiyor.
Gelmesin de. Ne yapayım? Benim sorunum değil.
Hadi su doldur.
Aa dayı nasılsın?
Dayı orada baga girmiş. Hadi sen su doldur. Suyunu doldur.
Hani bana yemişsin?
<laughs>
Suçlu kedi. Selami abi bence senin adın Selami olmasın, suçlu kedi olsun. Hı.
Hadi suyunu doldur.
La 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 su dolduruyorum.
Suyunu. Ha soğuma. Aa böyle soğuyormuş işte. Bakalım doluyor doluyor doluyor. Ve doldu. Vay, suyu da israf etmiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam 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 tam. Elin yanacak, elin yanacak, elin yanacak. Oldu oldu oldu. Oldu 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 oldu.
Aa ama yine israf oluyor.
Ne israf oluyor? Ha.
Buzdolabı.
Ocağı açık bıraktın.
Ne yapayım? Belki bu ev dayının evidir.
Nasıl dayı ne bu oğlum? Dayı diğer tarafta ya.
Hayda Selami abi.
Isınmamış mı?
Sayende. Bravo sana.
Ben saymayı bilmiyorum. Bana niye güveniyorsun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ah! Helal olsun.
Bence de.
Lan orada ocağı kapat bari. Altı açık bıraktın orada. Daha çok ısındı.
Ne yapayım? Yani.
Hayda.
Böyle bir şey var mı, gördün mü internette? Hani buzdolabına atınca soğuması falan.
Evet.
Ha.
Yani ben de beyi böyle soğuttum. Gel gel.
Aa, harbiden de soğudu.
Koş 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 koş. Allah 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 Allah.
Nasıl ya? Belki tam denk getiremiyorsundur oraya. Allah Allah. Lan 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 lan.
Merhaba dayı, yakala istersen.
Anam kaçamadım. E nasıl yapacağız onu?
Ne yapayım? Benim sorunum bu.
Ya benim de sorunum değil. O zaman kapatak gidelim. <laughs>
Bence de. Yani oyundaki karakterin sorunu.
Doldu. Tamam doldu.
Fazla soğuttuğun için. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
üç, dört, beş, altı, yedi. Heh. Oldu mu?
Nereden bileyim ben?
Olmadıysa niye gidiyorsun?
Nereden bileyim?
Göreceğiz. İnşallah olmuştur. Ya.
Nasıl ya?
Bir bana bırakır mısın? Please, please, please. Bakın şimdi arkadaşlar, tek de yapacağım. Yavru kedinin ezikliğini göreceksiniz. Heh, tamam. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sekiz, dokuz, on.
Anam!
Kim ezikmiş bakalım? Go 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 go.
Gidiyorum. Bence şu an sıcak değil mi? Aşırı sıcak şu an.
Evet. Şu an ben tutsaydım onu yanıyordum. Nasıl ya?
Hayda! Erimeyen buz yapmış adamlar.
He, anladım.
Ne oldu? Şarteli mi indirmek gerekiyor geri kalan içinde?
Hayır. Anladım ya. Biz yani uzaktan yapmalıyız biraz daha. Sosyal mesafe olmalı.
Doğru ya. Sosyal mesafe kuralına uyuyor değil mi Hello Neighbor?
Evet.
Koş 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 koş. Sosyal mesafeye dikkat. Sosyal mesafeye dikkat.
Değil, sosyal mesafe bu arada. Ha.
Ha, o zaman dayı da yaklaşmasın bize.
Evet.
Oh be.
Ee, ha? Doğru anlamışım.
Hayır hayır hayır. Dalarım ha. Dalarım ha. Şu kadarcık buz kaldı. Onu elimde bile kırarım ben.
Hani soğumuştu? Hani soğumuştu?
Ben sıcak dedim, soğumuş demedim.
Hani soğumuştu Selami abi? Ne oldu? Ne oldu?
Allah'ım ya Rabbim ya. Nereye götürüyorsun anahtarı?
Ee, anahtarı götürmüyorum ki. Şunu götürüyorum. Çalıyorum.
İlla bizim buraya bırakacak. Tam bırak bari hadi. Şimdi kapıları açalım.
Dürbünle izleyeceğim. Hı. Gel gel gel. Allah!
E, geliyor. Niye böyle bir şey?
Sosyal mesafe. Sosyal mesafe ama. Hoş.
Ya dayı da bunu biliyordu zaten, sosyal mesafeyi.
Dayı böyle yapmaya devam edersen korona seni seni bulur. Adam kendi canı.
Aa, gelmiyor.
Dayı. Ee,
Kırmızı kırmızı kırmızı.
ha.
Levye değil mi şimdi?
Evet.
Onu nereden bulacağız?
Nereden bileyim ben? Sanki modu daha önce oynadım.
Ha, mantıklı.
Tabii mantıklı. Kedi zekası var bende.
O zaman onu çevireceksin değil mi? Alamadıysan.
Bilmiyorum. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Başka videoda görüşürüz. Eğer daha fazla Hello Neighbor istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Bu beyaz evin gizemini de inşallah çözeceğiz arkadaşlar.
Dayı sen de bir şey söyle ya. Öyle boş boş durma.
Yani videoyu bitiriyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Bay bay.
Hoşçakalın.